Değerli arkadaşlar, Muş'un sorunlarını, yurttaşlarımızın bize iletmiş oldukları sıkıntıları Meclis Genel Kurulu'nda ve önergelerimizde her defasında dile getirdiğimizi belirtmek isteriz. Muş'un bulunduğu bölge itibariyle birçok ile göre özellikle tarım alanında verimli olmasının önünde hiçbir engel yokken kent bugün tarım alanında dahi geri kalmış durumdadır. Değerli arkadaşlar, Kürt illerine iktidarın eliyle başlatılan irade gaspından Muş halkı da nasibini almıştır. 31 Mart yerel seçimlerinde Muş Merkez Belediye'miz ve Malazgirt Belediye'miz diğer yerlerde olduğu gibi yoğun baskılarla gasp edildi. Ardından Bulanık ilçemiz, Varto ilçemiz, Erentepe ve Altınova belde belediyelerimize kayyum atanmış, eş başkanlarımız hukuksuzca tutuklanmıştır. 15 bini aşkın seçmenin %40'ına yakınının iradesi gasp edilmiştir. İl Genel Meclisi'nde 7 HDP'li meclis üyemiz sadece çoğunluğu elde edebilmek adına AKP tarafından görevlerinden uzaklaştırılmışlardır. Bu durum kabul edilebilir değildir. İktidar mevcut koşullarda kazanamadığı belediyelere zor yöntemleriyle el koymakta, hukuku ve halkın iradesini yok saymaktadır. Değerli arkadaşlar, ekonomik anlamda geri kalmış olan bir kent olan Muş'un sorunları maalesef sağlık ve eğitim gibi temel ihtiyaçlarda da karşımıza çıkıyor. Şimdiye kadar gelen tüm iktidarlar Muş halkının sorunlarını dinleyip bu sorunlara çare olacaklarını söyleyip bunları bir seçim vaadi olarak görmenin ötesine geçirmemişlerdir. Örneğin Muş ilinde araştırma hastanesi kurulacağı adeta bir rivayete dönüşmüş ve halkın umutları artık ne yazık ki tükenmiştir. Değerli basın emekçileri, Muş eğitim alanında da başarı sıralamalarında hala en düşük seviyelerde yerini korumaktadır. Örneğin Türkiye genelinde orta öğretimde net okullaşma oranının en düşük olduğu il %50 ile Muş olarak açıklanmıştır. Özellikle Covid-19 salgın sürecinde artan eğitim sorunları uzaktan eğitim için geliştirildiği iddia edilen EBA ile daha da derinleşmiştir. EBA sistemi ile eğitimine sorunsuz devam edebilen tek bir öğrenci bulamazsınız. Bu sorunu Muş'ta eğitimcilik yapan öğretmenlerden dinledik. Bir şehrin internet altyapı sorunu çözülmemişken o şehre internet şartıyla erişimin mümkün olduğu EBA'nın getirilmesinin ne anlamı var ne de kıymeti vardır.
Bize yurttaşlarımız ulaşıyor. İnternet altyapı sorununu kendi imkanları ile çözmeye çalıştıklarını anlatıyorlar. Muş bu ülkenin bir şehri değil midir? Yurttaşları orada sorunlarla bir başına bırakmak hangi demokrasiye, hangi hukuk devletine yakışır? %54'ü kır nüfusu olan bir kentten bahsediyoruz. Sayıştay raporlarından elde edilen verilere göre Muş Alparslan Üniversitesi'nde bir eğitim fakültesi var. Ancak hiçbir öğrencisi yok. İktidar fakülteyi süs olsun diye kurmuş herhalde. Atıl duruma gelmiş bir fakültenin kime ve neye faydası var soruyoruz. Bu örnek dünya üzerinde sadece Muş'ta yaşanıyordur. Bundan da eminiz. 2018 yılında hatırlarsınız bir görüntü düştü sosyal medyaya. Bakın o görüntüyü sizlere buradan bir kere daha göstereyim. Bir battaniyeden kendisine çanta yapan öğrenci Korkut ilçesindeydi. Bu görüntüden sonra valilik hemen açıklama yaptı ve biz aileye 600 TL yardım yapıyoruz diye. Oysa mesele sadece 600 TL yardım yapıldığı değildi. Değerli arkadaşlar, bu görüntü bize şunu gösteriyordu. Yoksulluk coğrafya üzerinde bir kader miydi? Devletin yaptığı yardım ailede kime, hangi ihtiyaçlara yetecekti? Evet, bugün bile bu şekilde yoksulluğa terk edilen, 600 TL'ye muhtaç bırakılan minnet siyasetiyle işleri yürüten bir iktidar aygıtı var karşımızda. Değerli arkadaşlar, Muş'ta Milli Eğitim Bakanlığı'nın verilerine bakıldığında 691 okul, 5436 derslik, 5943 öğretmen ve 116.708 öğrenci olduğu açıklanmıştır. Bu açıklamaların Covid-19 sürecinden sonraki haline ne yazık ki ulaşamıyoruz. Çünkü Muş'ta EBA uzaktan eğitim ile öğrencinin öğrencilik faaliyetine devam edebildiğini bilmiyoruz. Ama bu sayı maalesef çok düşük. Teknik imkansızlıklar nedeniyle derslere katılımın az olduğu ve bunun birinci sebebinin tablet, internet gibi sorunlar olduğu belirtiliyor. Örneğin anne baba çalışıyor ve evde internet yok ise çocuk anne babanın işten eve dönmesini beklemek mecburiyetinde bırakılıyor. Hanede birden fazla çocuk var ise sorunlar silsilesi burada aslında başlıyor. Muş'ta yaşayan öğrencilerin her biri bu ülkede yaşayan diğer öğrenciler gibi gelecek hayali içindedirler. Muşlu bir öğrencinin emeğinin kayıp olması ile Milli Eğitim Bakanı ne kadar ilgileniyor?
Değerli basın emekçileri, sağlık konusunda ise zaten sorunlu olan sağlık sistemi Covid-19 pandemisiyle beraber daha da içinden çıkılmaz bir hal almıştır. Özellikle sağlık emekçilerinin uzun saatler boyunca yoğun bir şekilde çalışmasına sebep olmuş, Türkiye genelinde pandeminin ağır koşullarına dayanamayan binlerce hekim çaresiz bırakılmıştır. Bu süreçte ne yazık ki Muş'ta hekimlik görevini sürdüren bazı sağlık emekçisi arkadaşlarımız yaşamlarını yitirmiştir. Bunun sonrasında koşulların düzeltilmesi beklenirken ne yazık ki birçok ilde olduğu gibi Muş Devlet Hastanesi'nde de ekipmanların ve yeterli sayıda doktorun bulunmadığı hala bilinen bir gerçektir. Bu durum sağlık emekçilerinin iş yükünü arttırmakta, yaşamlarının her alanını zorlaştırmaktadır. Ayrıca ülke Covid-19 sürecinde kendi sağlık ihtiyaçlarını dahi karşılayamazken Muş ve Hasköy Devlet Hastanelerinden Suriye'ye doktor gönderildiği, özellikle son 4 aylık süre içerisinde gönderilen doktor sayısının 10'a yaklaştığı ulaştığımız bilgiler arasındadır. Değerli arkadaşlar, hala kurulamayan ve projeleri devam ediyor denilen bir araştırma hastanesi talebi de söylenti olarak her sene basında yer alıyor. Muş'ta 2017 yılından bu yana yapılacağı söylenen araştırma hastanesi ile ilgili Eylül ayında Sağlık Bakanı da bizzat 500 yataklı eğitim araştırma hastanesi için yatırım programını aldık, projelere başladık demişti. Muş halkı ise hala en temel hak olan sağlık hakkı için kilometrelerce yol gitmek zorunda kalıyor. Hastanesi sağlık hizmeti için yeterli olmayan bir kentin Covid-19 salgını ile mücadele etmesi nasıl mümkün olabilir? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise 31 Mart yerel seçimleri öncesi Muş'ta yaptığı seçim mitinginde eğitim ve araştırma hastaneleri illerin büyüklüğüne göre değişiyor. Şu hastaneler sayısal olarak Muş'umuza yeter şeklinde açıklama yapmıştı. Muş'ta bulunan mevcut hastaneler halkın ihtiyaçlarını karşılayamamakta. Var olan hastanelerde hem personel hem de teknik araçlar açısından bir eksiklik yaşanıyor. Muş Devlet Hastanesi'nde tedavi olmak isteyen hasta ve hasta yakınları doktor yetersizliği nedeniyle mağdur olmaktadır.
Yaklaşık 300 hastayı iki doktor muayene etmekte. Özellikle kadın doğum polikliniğinde vatandaşlar sıra numarası almak için uzun süre kuyrukta beklemekte ve çoğu hasta sıra alamadığı için tedavi olamamaktadır. Örneğin bizler Muş genelinde kaç hekim olduğunu, kaç hemşirenin görev yaptığını, hangi alanda hangi doktorların faaliyet yürüttüğünü net bir şekilde öğrenemiyoruz. 2017'de açıklanan son verilere göre il genelinde halen sözleşmeliler dahil 161 uzman doktor, 202 pratisyen doktor, 45 diş hekimi, 11 eczacı, 709 ebe ve hemşire ile 1064 diğer personel olmak üzere toplam 2028 kişi görev yapıyor. Değerli arkadaşlar, yine Muş ve ilçelerinde son süreçte yaşanıldığı iddia edilen bir haksızlıktan bahsetmek istiyoruz. Muş'un Varto ilçesinde birçok yurttaşın yeşil kartları ve yaşlı engelli aylıkları iptal edilmiş durumdadır. Bu durumun neden yaşandığı yurttaşlar tarafından sorgulandığında ise HDP seçmeni olduklarından kaynaklı iptallerin yaşandığı söylenmiştir. Devlet sosyal bir güvenceye ve geçimlerini sağlayabilecek gelire sahip olmayan vatandaşlarına verdiği yeşil kartı HDP'lisiniz diyerek iptal edebiliyor. Yeşil kart üyeliğinin yaşlı ve engelli bakım hizmeti aylıklarının aktif hale getirilmesinin ön şartı olarak yurttaşlara AKP üyeliği şartı da ileri sürülmektedir. Bu durum karşısında anayasada yer alan eşitlik ilkesi ihlal edilmektedir. Ayrımcılık yasağını ihlal eden ve görevi kötüye kullanma suçuna konu olan bu fiilleri işleyen kişilere karşı ise hiçbir işlem başlatılmamıştır. Devletin yurttaşlara sağlık hakkına erişim, bakıma muhtaç olanlara güvence sağlaması, anayasadaki sosyal devlet ilkesinin gereği olmakla beraber aynı zamanda uluslararası sözleşmeler ile taahhüt ettiği yaşam hakkını öncelemek ve korumak zorunda oluşu ile birebir ilgilidir.